İnanıyorum bassın, herkes öyle diyor. Bunun aslı var mı yok mu başkanım?
Peki bir şey söyleyeyim sana.
Ben bir çok koyu parti reis, reis sevdalısıyım.
Bu devlet o kadar aciz mi? Bak din, dinle ne olursan ol. Önemli değil.
Evet, yok ben reis sevdalısıyım.
Yani ne olursan ol.
Yani bu kanıma tokanıyor.
Bak bir dinle beni.
on yedi Aralık bir gün şehitlerin kemiği sızlıyor.
Bak bir dinle beni. İsmin ne?
Benim ismim Paşa.
Dinle. Bir şey sordun dinle.
Evet, evet. Yok zor, çok zoruma gidiyor.
Bak bir şey sordun dinle.
Bu, bu olay çok kanıma dokanıyor başkanım.
Bak hala dinlemiyorsun bak. Hala dinlemiyorsun bak.
Evet. Evet, evet.
Dinleyecek misin beni? Peki. Bu ama bak yine dinlemiyorsun bak.
Bir de bizim... <laughs>
Paşa dinlemiyorsun bak, böyle olmaz. Aynı seninki gibisin, hiç dinlemiyor.
Ama o çok zoruma gidiyor başkanım.
Bak hiç dinlemiyor seninki de.
Yani bu yapılmaz bu vatana.
Bak seninki de dinlemiyor bak. Bak hala dinlemiyorsun bak.
Şehitlerimizin kemiği sızlıyor.
Farkında mısın?
Ama zoruma gidiyor başkanım.
Bak hala dinlemiyorsun.
Evet. Evet başkanım.
Sen o zaman bildiğini okuyorsun.
Yok.
Bak Türkiye'de P K K'lıyı bir belediye alacak da benim devletim nerede duruyor?
Evet.
Niye gelip tutuklamıyor onu? Devlet nerede duruyor?
Ama bunu devlet çıkarıyor, gündeme getiriyor ki böyle böyle yapmış diye.
Arkadaş diyorum ki sana, sen şurada bir P K K'lıyı, yani yanlış anlama kardeşim, sana demiyorum, bir P K K'lıyı işe aldığın zaman bir dinler misin beni?
Evet. Estağfurullah. Evet, evet, evet. Evet. Buraya yüz elli bir yıllık dükkan, kimse giremez. yüz elli bir yıldır başkan.
Bak hala dinlemiyorsun bak.
Ama o ağrıma gidiyor.
Sen bildiğini okuyorsun. Okuyorsun.
Yok, yok.